Sevgili arkadaşlar merhabalar. Uzun zamandan beridir ben bu şekilde bu ürünü, yani iğde iğdeyi komple çekirdeğiyle birlikte e, aktarda öğüterek şöyle bir e, yemek kaşığı kadar yoğurdun içine ilave edip her gün tüketiyorum. Ve özellikle vücut direncini de artırdığını, bağırsaklara da faydalı olduğunu bildiğim için ve böbrekleri de çalıştırdığını bildiğim için e, sağlıklı bir ürün olduğundan emin olduğum için sizlerle paylaşmak istedim. Ve ben aktarda bu şekilde bunları e, değirmende çektiriyorum, Ümraniye'den alıyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Hocam bu iğdenin e, faydalarını bize anlatabilir misiniz? Arkadaşlarımla paylaşmak istiyorum.
İ- İğdenin faydaları çok eski tarihe dayanan, Anadolu'da olsun, uzak e, iç İç Anadolu'da daha çok bu kullanılır ama e, Doğu Anadolu'da olsun ve eski tıp kitaplarında bu kayda geçiyor ve sürekli karışımların içerisine konulan bir ürün e, doğal olarak. E, özellikle büyüme evresindeki e, çocuklarda kullanıldığı zaman e, gerek boy gerek hafıza gücü açısından e, fark ediliyor. Yani işte algılamada, eğitim alırken, evet, algılamada, işte bir şeyi hafıza gücünde.
Kemik gelişiminde.
E, tabii e, eskiden değirmenlerde e, bazı e, sert tohumlar çekiliyordu eski köy değirmenlerinde. O zamanla kayboldu ama şimdi yeni teknolojik değirmenlerimiz var. Bu değirmenlerimiz sayesinde şöyle kısa bir gösterelim. Değirmenlerimiz sayesinde e, iğde çekirdeği, zeytin çekirdeği, üzüm çekirdeği gibi sert tohumlar bizim özel olarak bizim e, burada çekiliyor. Yani buraya gelenler şanslı diyebiliriz.
Evet, bence de, ben de o şanslardan biriyim.
Evet.
Dün aldım, bugün de arkadaşım da almış olacak.
Kesinlikle harika. Şifa olsun.
Evet, teşekkür ediyorum.
E, içi, içinin e, tozu dediğimiz powder şeklinde ve dış kabuğuyla beraber e, çok harika bir e,
Kolay gelsin.
Aleykümselam komşu.
bütün oluşturuyor.
Nasılsın?
Merhaba, hoş bulduk.
Yani e, e, sanki birbirini tamamlıyor. Yani içten dışa doğru e, bu kullanıldığında hem eklem sıvılarından tutun, kemik gelişiminden tutun, kıkırdak
Yeter mi?
Yok, daha doldurun.
dokudan tutun, yani epitel dokuya kadar hitap eden maddeler taşıyor.
Çok
Hmm,
Harika bir şey.
teşekkür
Ne
Yani
ediyorum.
kadar ne kadar ko- evet yeterli.
bak şimdi siz hangi kolajeni kullanacaksınız ki kıkırdak dokunuz oluşsun?
Kabuklu yer fıstığı var mıydı abi sende?
Ya soruyorum yani.
Kabuklu yer
Değil mi?
Yani peki
fıstığından mı?
Bilemiyoruz.
herkeste farklı eksik. Hangi kolajen eksik sizde? Yani siz e, hangi kolajeni kullanacaksınız? Eklem sıvısınız tamamlansın. Ya ben e, işte diz kapaklarım, işte eklemlerim. E gidiyorsunuz kolajen oluyorsunuz. O bana yaramadı.
Yarama.
Ama sende hangisi eksik?
Ama bu, bu ama hepsini tamamlıyor.
Bunda evet, bunda yani bir bütüncül bir durum söz konusu.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok harika. Şifa
Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
olsun yani. Yani yiyenler nasip.
Teşekkür ediyorum hocam. Çok sağ ol.
Ben gerçekten çok memnun kaldım ki bunu böyle değirmende çekebilen az bir yer var. Şimdi değirmene koydu beyefendi sağ olsun. Bunu bize çekiyor.
Sizde mi mesela?
Karıştıralım.
Bazı insanlarda
İşte iğdenin çekirdeği, tozu ve kabuğuyla birlikte tamamen karışım oldu.
Kendisi Evet.
Bu şekilde.
Efe, efendim İlknur Hanım. Niye uğruyorum?
Şimdi bunu biz ne, neyle yiyeceğiz? Onu da hocamızdan soralım.
Tamam, geliyorum.
Bunu böyle de yiyebilirsiniz, yoğurtla karıştırıp da yiyebilirsiniz.
Enes sen buraya bakar mısın iki dakika?
Yoğurtla karışık.
İki dakika.
Ha, gel. Ben geliyorum.
Yoğurtla yenilmesi daha iyidir.
Yoğurtla yenilmesi veya süte karıştırılıp içilmesi.
Süte karıştırıp içilmesi veya yani genellikle yoğurt daha uyum sağladığı için, biraz tatlılık oranı olduğu için yoğurtla yenilmesi daha böyle hoştur.
Onu ben aldım, öğütüyorum işte.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Çekirdeği lifli olduğu için o doğaldır yani. Böyle olması.
Bayağı bir çektiniz zaten.
Tabii tabii zaten bu.
Hiç bir şey kalmadı.
Hayır.
Tamamen çekirdeği de içerisinde. Özdeşti yani tozuyla birlikte.
Evet. Böyle çekildiğinde vitamin kaybı olmaz.
Evet.
Şunu da biraz çekelim.
Yani ikinci çekimi yapıyorsunuz değil mi? Daha şey.
Şu macunu bir kullan. Hani o aklında olsun, para eline geçtiği zaman
Tertemiz bir yer.
Ben buradan kuru yemiş alıyorum da. Ama bunları hiç bilmiyordum.
Ya bu iğdeyi kesinlikle annem, babam veya senin bile yemeni tavsiye ediyorum yani.
Kilo aldırmıyor değil mi?
Hayır hayır. Midenin asitini çekiyor. Acı suyunu alıyor.
İnan bak, bu sadece balı yüz doksan lira. Bana sen niyet et gel. Ben e, patron burada bir arkadaş var ya.
Hanımefendi kestane burada. Tamam.
Tamam.
Temassız var mı? Var var.
Havva Hanım, bunu ne için aldınız diye sorayım ben, beyefendi de açıklama yapsın bize.
Kardeşim için alıyorum ben onu.
Bu bir, evet, e, klasik olarak yani halk arasında yani kış çayı gibi
Neler var içerisinde?
Evet, kış çayı.
düşünelim. Kış çayı gibi düşünelim. E, yani bu hem diüretik, hem karaciğere destekleyen, hem vücut ısısını artıran, hem e, kan akışkanlığını, viskozitesini artıran ürünler var içerisinde.
Neler var şimdi bu?
E, çok güzel, hani yüzyıllardır bilinen bir e, kombin bu. Zerdeçal, zencefil, havlucan, karanfil, e, antioksidan olarak yine bir zeytin yaprağını, zeytin yaprağını koyalım.
Ben zeytin yaprağını kuruttum bu yıl.
Çok ayrı onlar.
Bu, bu, bu çayın yanına omega üç tavsiye ediyorum.
Bu hangisiydi efendim?
Omega üç kullanıyorlar. Ona gerek yok ama buna
Evet. Tamam.
Bu zeytin yaprağı
bir kakule eklemek istiyorum.
Tamam.
değil mi?
Evet, zeytin yaprağı, kakule.
Evet, zeytin yaprağı o.
Kakule ekleyelim.
Onu isterseniz şey ayrı ayrı tartıp birleştirelim.
Ayrı.
Bunun içerisine nabat şeker de ilave ettim.
Ekinezya.
Bu, bu harika bir karışım oldu. Bunu çok açık içmek gerekiyor. Yani Allah korusun
Biraz.
Hoş geldin.
sürekli omega üç niye diyorum yanında olsun. Bağırsak florasının dengesini bozmamak için çok açık demlemek gerekiyor.
Ama ben şimdi bunlardan her birinden birer tane koyarak demliyorum.